Gerede Panayırlarının Tarihi Geçmişi. Gerede Panayırlarının tarihi geçmişi, Anadolu'nun ticaret yolları üzerinde önemli bir durak olan Gerede'nin tarih boyunca ticaret ve kültürel etkileşimdeki kritik rolüyle yakından bağlantılıdır. Bu panayırlar Osmanlı döneminden bu yana hem yerel halk hem de çevre bölgeler için büyük önem taşıyan bir ticaret ve sosyalleşme merkezidir. İşte Gerede Panayırlarını tarihini daha ayrıntılı olarak ele alabileceğimiz bazı önemli noktalar. bir. Tarihi bağlam ve başlangıcı. Gerede coğrafi konumu sayesinde yüzyıllardır önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Bölge, İpek Yolu'nun önemli duraklarından birisi olması sebebiyle özellikle Osmanlı döneminde tüccarların uğrak yerlerinden biri haline gelmiştir. Bu dönemde Gerede Panayırlarının başlaması hem ticari faaliyetlerin desteklemesi hem de halkın ihtiyaçlarını karşılayabilmesi açısından önemli görülmüştür. on yedinci yüzyıldan itibaren çeşitli tarihsel kaynaklarda Gerede'de düzenlenen panayırlardan bahsedildiği bilinmektedir. iki. Osmanlı dönemi ve ilk panayırlar. Osmanlı İmparatorluğu döneminde panayırlar özellikle küçük yerleşim birimlerinden halkın tarım ve hayvancılık ürünlerini satması ve tüccarlarla buluşmasını sağlayan etkinliklerdi. Gerede Bolu sancağına bağlı bir kazaydı ve bölgedeki hayvancılık faaliyetleri oldukça yoğundu. Bu sebeple ilk panayırların daha çok hayvan ticareti etrafında şekillendiği düşünülmektedir. Panayırların en eski dönemlerinde sadece yerel halk değil, uzak bölgelerden gelen tüccarlar da bu panayırlarda yer alıyordu. Özellikle küçükbaş ve büyükbaş hayvan ticareti Gerede panayırlarının en önemli unsurlarından biriydi. üç. Ticari faaliyetler ve ürünler. Gerede panayırları başlıca hayvan ticaretiyle anılmaktadır. Ancak aynı zamanda yerel zanaatkarların ürünlerini sergileme fırsatı bulduğu bir etkinliktir. Keçecilik, dericilik, bakırcılık gibi el sanatları Gerede'de büyük öneme sahipti ve bu ürünler panayırlarda sıkça yer buldu. Aynı zamanda bölgeye has keçe ve deri ürünleri bu panayırlar sayesinde geniş çapta ün kazandı. Tüccarlar sadece Gerede içinden değil, çevre illerden hatta daha uzak bölgelerden panayırlara katılmak üzere gelirlerdi. Bunun yanı sıra tarım ürünleri de Gerede panayırlarının bir parçasıydı. Köylüler hem kendi yetiştirdikleri tarım ürünlerini hem de çeşitli el emeği ürünlerini pazarlarda satarlardı. Özellikle sonbahar aylarında düzenlenen bu panayırlar hasat zamanının ardından gelmesiyle çiftçiler için önemli bir gelir kapısı olmuştur. dört. Sosyal ve kültürel etkinlikler.
Panayırlar sadece ticaretin yapıldığı yerler değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel etkinliklerin de düzenlendiği mekanlardı. Geleneksel oyunlar, eğlenceler, fuarlar ve yöresel müzik etkinlikleri panayırların bir parçasıydı. Bu sayede halk sadece ticaret yapmaz, aynı zamanda bir araya gelerek sosyalleşir, kültürel alışverişte bulunurdu. Eskiden panayırlarda düzenlenen halk oyunları, güreş müsabakaları gibi aktiviteler panayırlara bir bayram havası katardı. beş. Cumhuriyet dönemi ve günümüzde panayır. Cumhuriyet'in ilanından sonra Gerede panayırları daha düzenli bir yapıya kavuşmuş ve yerel yönetim desteğiyle organize edilmeye başlanmıştır. Bu dönemde tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yanı sıra modern ürünlerin de yer aldığı panayırlar ticari hayatın bir parçası olmayı sürdürmüştür. Bugün Gerede panayırları genellikle Eylül ve Ekim aylarında düzenlenmekte ve çeşitli eğlence etkinlikleriyle zenginleştirilmektedir. Bölge halkı için büyük bir gelir kaynağı olmaya devam eden bu panayırlarda hayvan satışları, tarım ürünleri, el sanatları sergileri gibi etkinlikler yer almaktadır. Panayır sadece ticaret amacıyla değil, kültürel bir miras olarak da korunmaya çalışılmaktadır. Gerede panayırları yerel kimliği ve geleneği yaşatmaya devam ederken çevre illerden ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden katılımcıları ağırlamaktadır. altı. Panayırların modern dönemdeki önemi. Günümüzde geleneksel panayırların birçoğu yerini modern festivallere bıraksa da Gerede panayırları hem ekonomik hem de kültürel işlevini sürdürmeye devam etmektedir. Panayırda tarım ve hayvancılık ürünlerinin yanı sıra yerel el sanatları ürünleri, gıda standları, tekstil ürünleri gibi çeşitli ticari ürünler de satılmaktadır. Ayrıca bölgenin geleneksel yemekleri ve yerel lezzetleri de bu panayırlarda ziyaretçilere sunulmaktadır. Bu panayır bölgenin kültürel kimliğini ve geleneklerini canlı tutarak yerli ve yabancı ziyaretçilere tarihsel bir deneyim sunmaktadır. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Türkiye'nin en büyük ve en kapsamlı panayırının kurulduğu Gerede'de bir evin ihtiyacı olan her şeyi bulabilir, Gerede'ye özgü şakşak helvası, bakır, deri ürünleri, kızarmış kaz alabilir, Gerede'nin özel lezzetlerini tadabilir, eğlence alanlarında neşe dolu saatler geçirebilirsiniz.